Merhaba gençler. Şimdi 9 ile bölümden kalanı hesaplayacağız. Kalanın nasıl bulunduğunu zaten biliyorsunuz da o nasıl bulundu? Biraz ona bakalım. Çok zor bir şey mi acaba? Yoksa bizim beynimizi birazcık geliştirecek olan bir şey mi? Elimizdeki sayı A, B, C, D, E şeklinde bir sayı olsun. Bu sayıyı çözümleyelim. Kaç tane A var? 10.000 tane A var. 10.000 tane A var. Artı 1000 tane B var. O zaman 1000B yazdım. Artı 100 tane C var. Artı 10 tane D var. Son olarak da bir tanecik E var. Şimdi onun kuvvetlerini gördüm. Onun kuvvetlerini gördüğüm için hemen dedim ki 10 sayısının dengi 1'dir. Nerede? Mod 9'da. İşte modu bu yüzden anlattım. O yüzden 10 sayısının dengi mod 9'da 1 olduğuna göre bunun karesini alırsam onun karesi yine 1 olacaktır mod 9'da. Çünkü 1'in karesi gelmiş olur. O da 1 gelmiş olur. Eğer kübünü alırsam, onun kübünü alırsam bu 1'in kübü demektir. Yani 1'dir. Mod 9 hepsi. Yani 9'da bölümden kalanı. Onun 4. kuvvetini alırsam bu arkadaştan da 1 kalmış olacaktır. Hepsinden 1 kalıyor. O zaman şuradaki onun 4. kuvveti aslında 9'a bölündüğünde 1 kalan bırakıyor. Buradaki onun kübü 9'a böldüğünde 1 kalan bırakıyor. Buradaki onun karesi 9'a böldüğünde 1 kalan bırakıyor. Buradaki 10 sayısı da 9'a böldüğünde 1 kalan bırakıyor. Bu durumda bu sayının 9'a bölümünden kalanlar A'ya artı B artı C artı D artı E'ye eşit olmuş oldu. Yani benim 5 basamaklı sayımın 9'a bölümünden kalan direkt rakamlar toplamına eşit olmuş oldu. Eğer bu rakamlar toplamı 9'dan büyükse bir daha 9'la bölümden kalanına bakmış olursunuz. Örneğin 6, 4, 7, 2, 8 gibi bir sayım olsun. Bunun 9'la bölümünden kalanını bulmak istiyorum. Kuralım ne? Rakamlar toplamı. Rakamlar toplamı 9'un katı olacağına göre ben 9'un katlarını direkt eleyeyim. Bakın şu arkadaştan 9 geldi. Salla gitsin. Buradan 6, 10, 18 geldi. O zaman 18 geldi. Bir daha rakamlar toplamına bak. 1 artı 8'den 9 gelmiş oldu. O zaman dedim ki bu arkadaşın 9'la bölümünden kalan 0'dır. Çünkü 9'un tam katı gelmiş oldu. Ya da 7, 7, 6, 5, 4 şeklinde bir sayım olsun. Buna bakalım. Baktım şu iki arkadaşın toplamı 9 olduğu için attım. 7, 14, 6 daha 20. O zaman rakamlar toplamı 20. Bir daha rakamlarını topla. 2 artı 0'dan 2 gelmiş oldu. O halde bunun 9 ile bölümünden kalan 2'dir dedim. Yapıştırdım geçtim. 9 ile bölümden kalan hesabı bu kadar basit. 9 ile bölümünden kalanın nasıl bulunacağının ispatı da bu kadar basit. Hiçbir şeyi uzatmaya gerek yok. Matematik öyle çok da zor bir şey değil. Evet, görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.